2017'de Xbox için çıkarılan 3 boyutlu bir platformer olan Candleman aslında hikayesinden çok ilginç platform özellikleriyle öne çıkan bir oyun. Her ne kadar oyun oynarken eğlensem de bana hiç beklemediğim duygular yaşatmayı da başardı. Bu ani duygusallığın başını özellikle garip bir hüzün çekiyordu. Hikayemiz boyunca tanık olduğumuz olaylar aslında modern insan ve onun kendini tüketiş biçimini güzel bir şekilde anlatıyor. Anlatıyor anlatmasına ama Candleman bunu tam olarak nasıl başarıyor? Bu videoda oyun içinde işlenen konuları parçalar halinde işleyerek göz atmak istedim. Özellikle ülkemizin yaşam şartları ve yetiştirilme tarzımız göz önüne alınınca ihtiyacı olan insanların yürüdükleri bu karanlık yolda bir şeyler katmak, aynı oyundaki mum gibi önünüzü aydınlatmak istedim. Çok uzatmadan hikayemize başlayalım. Uzak bir diyarda kayalara oturmuş ölü bir geminin kamarasında Candleman kendini aynaya bakarken bulur. Acaba kendisi neden diğer mumlar gibi soğuk ve katı değildir? Neden karanlık gecede inatla yanmaya devam etmektedir? Onu farklı yapan, özünü bu gemide bulunan onca diğer mumdan ayıran nedir? İşte bu merakla cevaplar bulmak isteyen Candleman uzun yolculuğuna ilk adımını atar. Burada kontrol oyuncuya geçer ve temel mekanikler olan hareket ve ateş yakma açıklandıktan sonra hiçbir yönlendirme olmadan oyun başlar. Bu koca paslı gemide ne yapmamız gerektiğini bulmamız gerek ve size rehberlik eden tek şey inatla boğulmuş karanlığın içindeki mum alevinizden başkası değildir. Candleman kendisini söndürebilecek çeşitli ölüm tuzaklarıyla dolu yıkıntılar arasından geçer ve kendini büyük paslı bir kapının önünde bulur. Son bulmacasını da çözünce onca saat karanlıkta geçirdiği kamaradan kütüphaneye doğru yeni bir yol açar. Kütüphanenin kapısının açılmasıyla içeri bir ışık dolar. Küçük mum daha önce hiç böylesine güzel bir manzara görmemiştir. Kendisini neyin bekleyeceğini bilmeyerek korkusuzca bu yeni yolda yürümeye başlar. Ama bir fark vardır. Kütüphane kameranın aksine düzenli olarak aydınlatılmaktadır. Belki de bilgi yürüdüğü yolda ona ışık olacak, hatta yeri gelince önündeki engelleri aşmada gerçekten önemli bir rol oynayacaktır. Kütüphanedeki kitaplar okunmak istenmektedir ve ara sıra ışık vurunca bunun aşkıyla yapraklarını sonlarına kadar açarlar. Kendilerini okuyanlara kolaylık yapmak için dümdüz şekil alırlar. Oyuncu ise bu kitapları platform aşamaları olarak kullanır. Aynı gerçek hayattaki gibi kitaplar yolumuzu şekillendirmede önemli bir rol oynar. Bunun bilgisiyle oyuncu hoplar ve zıplar. Kitaplar sayesinde yolunu bulur ve kütüphaneyi aydınlatan kaynağı görür. Deniz feneri. İhtişamlı deniz feneri farkında olmadan kütüphaneyi aydınlatır. Tüm bunları gören Candleman'in içini heves kaplar. Belki de imrendiğimiz deniz feneri gibi, hatta daha bile parlak yanabilir, aynı onun yaptığı gibi karanlığa hayat verebilirdi. Bunun hevesiyle yürüyüşünü hızlandırır ve ateşe harlanır. Ne yapıp edip mutlaka o deniz fenerini ziyaret etmek zorundadır. Aynı Candleman gibi insanlar da bizden daha başarılı, daha güçlü yanan kişilikleri görünce onlara imreniyor, onlar gibi olmak istiyoruz. Bunun için bu rol model insanları yakından takip ediyor. Bu mükemmel varlıkların başarısının bir tutamını bile elde etmek için onlar gibi yiyor, içiyor, hareket etmeye çalışıyoruz. Hatta bazılarımız kendisini o kadar kaptırıyor ki kendi benliklerinden vazgeçiyor, canlarını birkaç tık uğruna hiçe sayıyor ve insanlıklarını parça parça kaybediyorlar. İçindeki yeni hevesle koşturan küçük mum bir sorunla karşılaşır. Fakat sorun gözüne küçük gelir. Yürüdüğü yoldaki bir çakıl taşından farksız gelir. Enerji dolu olduğundan kendini sorunun derinliklerine atıverir. Candleman enerjik ve umut dolu bir biçimde kazan dairesine düşer. Bu bir sorun olsa da onun umurunda değildir. Basınçlı ve ateş kusan borular onu korkutmaz. Son bulmacasını da çözer ve son anda sönmekten kurtulur. Onca emeğin ardından sonunda gemiden çıkmayı başarmış, yemyeşil ve sihirli toprağa adımını basmıştır. Yeni bölgemiz ışığa duyarlı çiçeklerle doludur. Bazıları daha fazlasını almak için tehlikeli yapraklarını sonuna kadar açar. Bazıları ise fazla şişip yolumuza taş koyar. Tehlikeli ve nefes kesen bir deneyim olsa da eninde sonunda bahçeyi bitiririz. Ziyaret edilmesi gereken bir deniz feneri vardı uzakta. Candleman bahçenin yaşamını filizleten gölete korkusuzca yürümeye başladı. Aklında ise hedefi vardı. Üçüncü bölümün zorluğu ve hedeflerimiz olunca bize nasıl cesaret verdiği ve enerji sağladığını temsil ediyordu. Dördüncü bölümde ise zorluk sonrası kazanılan deneyimlerin insana aynı bir bahçe gibi olduğunu, ne kadar ekilirse o kadar hasat alınacağını güzel bir yolla söylüyor. Her ne kadar zorluk çeksek de kazanılanlar hayat boyu sizde bir iz taşıyacak. Siz ise elinizdeki bu deneyimleri en iyi şekilde kullanmakla yükümlüsünüz. Aynı Candleman'in ışığının en çok 10 saniye yanması gibi. Üst üste ne kadar ölsek de deneyimlerimiz sayesinde bir sonraki oynayışta, bir sonraki hayatımızda oyuncu daha hızlı bir şekilde bölümü bitirebiliyor. Tüm bunlar göz önüne alındığında deneyimin öneminin arka planda tane tane işlendiği çıkarımını rahatlıkla yapabiliriz. Candleman suyun içinden yükselen yaprakları ve çiçekleri kullanıyor. Onu söndürebilecek su üstünde resmen dans ediyordu. Çiçekler eşliğinde Candleman deniz fenerinin girişine ulaşmış, alelacele içeri girmişti. İçerisinde bizim ışığımıza ihtiyaç duyan çiçekler sayesinde çeşitli bulmacalarla dolu gölet, oyuncuya karşılaşılan sorunların çözümünü içimizde aramamız gerektiğinin sinyallerini ufak ufak veriyordu. Bunu başarmanın en önemli ve ilk yolu da sorunun tespitidir. Bu yüzden bölüm 5 ve 6 et ve tırnak gibidir. Acaba Candleman hedefini gerçekleştirirse oyuncu da rahata erer miydi? Belki kendisi de içinde yaşadığı bir iki sıkıntısını böylece defedebilirdi. Bunun umuduyla aynı Candleman gibi oyuncu da deniz fenerinin girişinde heyecanlanır. Çayırlar dipleri su dolu çiçeklerle en az bahçe çiçeği kadar ışığa aç durumdaydı. Candleman sarı çiçeklerden atladı, maviler sayesinde suyun üstünde süzüldü ve yeşiller ile kendine yol yaptı. Bunca emek sonunda deniz fenerinin girişine sonunda ulaşmıştı. Fenerin girişinde Candleman sorar. Ben de nasıl senin gibi yanabilirim? Ama karanlıktan yanıt gelmez. Daha da çabalamalıyım diyen küçük mum yolculuğuna devam eder. Soğuk taşlardan yontulmuş tehlikeli çarklar tıkırtılar çıkararak döner ve Candleman aralarından sıyrılıp ezilmekten son anda kurtulur. Çeşitli platformları aşar, bunca zorluğa göğüs gererek ilerler ve bulduğu bir çatlaktan içeri giriverir.
Aynı Candleman gibi biz de hedeflerimiz için ilerlerken zorluklar yaşarız ve bunları aynı bu küçük mum gibi normal karşılamalıyız. Hayat aynı insan gibi basit bir canlı değildir ve onu yaşarken mutlak ki zorluklarla karşılaşacağız. Yorulacağız ve hatta pes etme noktasına geleceğiz. Ama unutmamamız gereken bir şey var ki tüm bunların sonunda kendinize verdiğiniz sözü tamamlamak gibi muhteşem bir ödül yatıyor. Girdiği çatlak her ne kadar karanlık olsa da Candleman ateşinin daha güçlü parladığını ve karanlığı yırtıp geçtiğini hissedebiliyordu. Evet, gözünde canlandırabiliyordu. O da çok özendiği deniz feneri kadar parlak ve göz alıcı olabilirdi. Tamam, olabilirdi ama burası da neresiydi böyle? Etrafında fısıltılar, kalbinde ise umutla tüten ateşiyle yola koyuldu. Artık hedefine o kadar yakındı ve kendine o kadar inanıyordu ki yürüdüğü yolun bitmesi onu durduramazdı. İradesiyle havada süzüldü ve aklındaki yola koyuldu. Atladı da zıpladı. Kendini kaybetmiş diğer mumlardan sakındı. Yeri gelince ışığını yaktı, yeri gelince gölgesini kullandı. Kendisine güveniyordu. Bu yolda güçlenmişti artık. Bu ışığın kaynağını görme vakti de gelmişti. Bu bölümde çok güzel olan bir detay Candleman'in kendine inancı sayesinde yeni bir yola girmesi. Yani arzu ve isteği o kadar yüksek ki yol olmayan yerleri bile geçebiliyor, imkansızlığa kafa tutuyor. İşte insanın da aslında kendine azıcık inansa bu küçük mum gibi imkansızı başarabilir, sorunların üstesinden yürüyüp geçebilir. Tek gereken bir şeyi gerçekten istemek. Eğer yeterince arzu edilirse bu insana yakıt olur. Uykusuz geceler, aç karınlar ve fiziksel yorgunluk insan iradesinin altında ezilir gider. Böyle büyük bir potansiyelin anahtarı ise işi kendine adamaktır. Aynı bizim küçük mumumuz gibi. Candleman artık amacına çok yakındır. İhtişamlı kuleyi işlevsel tutan parçaları geçer. Koşar adımlarla ilerler. Ezilebilir, düşebilir veya sönebilir ama o korkusuzca yoluna devam eder. Tüm bu engelleri aşar ve deniz fenerinin önünde durur. Büyük bir merakla sorar. Ben de senin gibi parıldayabilir miyim? Fener ise sessizce muma fırsat sağlamak için söner. Küçük mum tüm gücüyle parlar. Hatta kendisini öyle zorlar ki bal mumu erimeye, boyu kısalmaya, ömrü tükenmeye başlar. Fakat ne kadar uğraşırsa uğraşsın deniz fenerinin yanında kendi ışığı küçük bir lekeden farksızdır. Fenerin ışığı geri döner ve muhteşem ışıltısıyla öyle bir parlar ki zamanında Candleman'e rehberlik eden o ışık şimdi onu korkuya boğar. Aslında Candleman'in korkusu böyle üstüne gidilmesi değildir. Hayır efendim, onu korkutan şeyi istediği kadar kendini zorlasın, cılız ve güçsüz aleviyle asla ama asla deniz feneri gibi olamayacak olmanın dehşetidir. Oysa ki yolda ne zorluklar çekmiş, nelere katlanmıştı. Belli ki bir çıkış yolu yoktu. Sonuçta amacını gerçekleştiremeyecekse çalışmanın ne anlamı vardı ki? Tüm bu düşünceler aklını doldururken kırık kalbi ve parçalanmış hayalleriyle kendini karanlığa bıraktı. Gerçek hayatta da böyle değil mi zaten? Biz sınavlar, daha iyi bir hayat ve daha fazlası için çabalarken asla sosyal medyada görülen o ihtişamlı hayatlara, mükemmel okullara ve dertsiz yaşamlara sahip olamayacağız. Bunu bilmek sizi de karanlığa itmiyor mu? Sonuçta bir şey elde edemeyeceksek çalışmanın ne anlamı var ki?
Candleman bir kez daha hikayenin başladığı gibi karanlıklarla çevrilidir. Üzgün bir şekilde etrafına bakar. Bir zamanlar ilham aldığı ampuller ve dişliler artık ona tehlikeli gözükmektedir. Asla başaramayacağı hayali onu dipsiz bir çukura sürüklemiştir. Küçük kalbi kırık bir şekilde gölgelerde yürür. Hiçbir ışığın kendine değmesine izin vermez. Yer yer başka mumlara da denk gelir fakat onlar yollarını o kadar kaybetmiş, o kadar kendi içlerine kapanmışlardır ki kendi ışıklarını bile yakamazlar. Kendi ışıklarını yakamadıkları gibi bir de her parladığında o kadar sinirlenir ve çileden çıkarlar ki Candleman'e saldırırlar. Tüm bu manzaraya şahit olan küçük mumun yüreğini korku salar. Koşabildiği kadar hızlı koşar fakat çıkışı bulmaktan çok uzakta, karanlığın içinde artık tamamen kaybolmuş halde bulur kendini. Sonra da canına tak eder. Sonu gözükmeyen bu karanlık ve soğuk umutsuzlukla doldurur ve koşmayı bırakır. Belki de bırakmak onun için en hayırlısı olacaktır. Ama o da nesi? Uzaklardan bir ışık hüzmesi karanlık mağarayı birazcık aydınlatır. Hiçliğin içinde böylesine güzel parıldayan şey ne olabilir ki? İçi merak dolan küçük mum ayağa kalkacak enerjiyi kendinde bulur ve yoluna devam eder. Şahit olduğumuz üzere bu bölüm iki şey üstüne kurulu. Travma. Candleman'in hayalleri öylesine parçalanmıştı ki artık buna benzer şeyleri görünce korkuyor, kendisine zarar vereceğini düşünüyordu. Hatta buna öylesine inanıyordu ki kendi çevresini zor aydınlatan ampullerin bile onu eriteceğini düşünüyordu. Oyun boyunca ihtiyaç duyduğumuz ışıktan kaçınıyor, körlemesine bir şekilde oynuyorduk. Gerçekten de başladığımız işler başarısız olunca onlara karşı bir öfke ve tiksinti hissederiz. Bir süre uzak durmak, hatta bir daha görmemek isteriz. Size yardımcı olmak isteyenleri de uzaklaştırırsanız bu ağır bunalımın çıkabileceği tek bir kapı var. Depresyon. Eğer kendinizi insan temasından uzak tutar ve soyutlarsanız hastalıklı düşünceler içinizi doldurur. Yemek yemek, su içmek bile zor gelir. Hatta yataktan çıkmak bile size maraton koşmuş gibi hissettirir. Durum bu kadar kötüleşmeden önce önlem almazsanız oyundaki o soluk mumlara dönüşebilirsiniz. İçten içe ölü, amaçsızca boşlukta dolaşan ve başkasının enerjisini çalan, hatta önlerine taş koyan, asalak ve sülüğümsü yaratıklara dönüşürsünüz. İşin ilginç yanı fiziksel olarak size hiçbir şey olmazken zihnimizde yaşanan bu olayların gerçek gibi bizi yaralamasıdır. Çünkü insan ne yaparsa yapsın zihninden kaçamaz. Küçük mum onca zorluk arasında merakı sayesinde yine yollara düşer. Donma ve sönme tehlikesi merakı karşısında vız gelir. Sarkıtlar ve dikitler arasından geçer. Ara sıra mağarayı aydınlatan ateşimizle bir başka ılık karşılık verilir. Neyin nesidir bu? Tepkiyi izleyerek sonunda küçük mum kaynağı bulur. Ama bu da nesi? Karanlıktaki kıvılcım onun kendi ışığıdır. Alevi fener gibi parlak değildir ama yol boyunca ona kılavuzluk etmiştir. Küçük mumun kalbindeki endişeler uçup gider. Artık üzgün ve yorgun hissetmez. Birden akan suyun sesi gelir. Belki de kurtuluş için çok geç değildir.
Buz tutmuş sular ve zifiri karanlıkta Candleman içini umutla dolduran yeni keşfiyle korkusuzca yürür. Bu ölü diyarı gezerken yaydığı ısı sayesinde donmuş buzlar kırılır ve akarsular özgür kalır. Çiçekler yeniden açar ve muma yardım eder. Kıyıya varan küçük mum çıkışın hiç olmadığı kadar yakınında olduğunu görür. İçi aynı kaçmak için kullandığı havai fişekler gibi kıpır kıpırdır. Sonunda mağaranın ağzına varır ve kendi ateşiyle balonları havalandırır. Gökyüzü feneri yavaşça uçar ve yükselir. Karanlıkta tüm ihtişamıyla yükselen fener Candleman'in içini huzurla doldurur ve ufukta deniz feneri görünür. Her zamanki gibi muhteşem ışığıyla karanlık geceyi bıçak gibi yırtıp geçiyordu. Fakat bunun dışında küçük mumun dikkatini bir şey daha çeker. Başını aşağı çevirdiğinde seyahat ettiği yolu görür. Mum ışığı fener kadar parlak olmasa ve geceyi iyi aydınlatmasa da alevler uzaktan seçilir ve ona yol gösterir. Candleman artık deniz feneri gibi olamayacağını düşünerek üzülmez ve bundan rahatsızlık duymaz ve daha da güçlü yanar. Gökyüzü feneri yavaşça uzaklaşır ve geceyi aydınlatır. Dünya Sağlık Örgütü'nün bu yıl 7 Nisan'da düzenlediği ve ana teması depresyon olan rapor başlığına göre dünyada 322 milyon kişi depresyonda. Son 10 yılda %18 artan bu sayı dünya nüfusunun %4.4'üne tekabül ediyor. Tıp dergisi Le Lancet'in yayınladığı araştırmaya göre ülkemizde ise depresif bozukluklarda %37.8, anksiyete bozukluklarında ise %28'in üzerinde artış gösterildi. TÜİK verileri ülke genelinin %49'u mutlu dese bile yurt dışındaki istatistik verilerinin genel yaşam standartları ortalamanın altında olduğunu göstermekte. Gene TÜİK verileri çok umutluyum veya umutluyum diyenlerin oranının son 19 yıl içinde en düşük seviyede olduğunu bildiriyor. Şimdi biz ne yapmalıyız? Evet, şu anda ülkenin gidişatı ve yönetimi yüzünden zorluklar yaşıyor ve internet çağının gelişimi sayesinde bizden kat kat iyi durumda olanlara göze parmak maruz kalıyoruz. Ben de 20'lerimde bir Türk genci olarak aklımda sürekli geçen bu düşüncelerin ne kadar sık olduğunu fark ettim. Oyunun finalinde ise tüylerim diken diken oldu, hatta gözlerim doldu. Evet, hepimiz doluyuz ve hayat tüm yaşlar için gerçekten de zor. Ama bizim elimizde hiçbir nesilde olmayan, bizi sıkı sıkıya kenetleyen ve harlayan bir kuvvet var. Umut. Gerçekten durumlar kötü olsa bile tüm zorluklara göğüs germeyi bırakmamalıyız. Eğer birimiz bocalarsa diğerimiz ona illaki destek olacak ve eninde sonunda güzel bir gelecek elde edeceğiz. Ama değişim öncelikle kişinin kendisiyle başlar. O yüzden lütfen kendinizi asla umutsuzluğa itmeyin. Haksızlığa sessiz kalmayın ve zekanızı kullanarak kötü durumlardan kendinizi sıyırıp çıkarın. İşte bence Candleman hedeflerimizi düzgün ayarlamamız gerektiğini ve başarısız olsak da umutsuzluğa kapılmamamız gerektiğini, çünkü kendimizi taşıyacak gücün gene bir başkasında ya da onların lüks yaşamlarında değil içimizde bir yerlerde olduğunu anlatan başarılı bir indie oyun. Eğer buraya kadar izlediysen ve beğendiysen kanala destek olmak için abone olabilir ve videoyu beğenebilirsin. Sağlıcakla ve umutla kalın.